Ülkemizdeki şehitlerimiz var, sivil asker şehitlerimiz var. Yıllarca bizi bize düşürmeye çalışıyorlar. Aktörler değişiyor, aktrisler değişiyor ama senaryo aynı. İstiyoruz ki biz Kürtlerle de kardeşiz, Alevilerde de, Sünnilerde de, herkes de kardeşiz. Akan kan hepimizin kanı. Artık bu bitsin istiyoruz. Sessiz bir şekilde de protesto ediyoruz. Herkesi de bugün de yanımızda görmek istiyoruz. Yani artık birlik ve beraberlik zamanı. Vakit çoktan geçti. Artık el ele verip, omuz omuza verip birlikte yürümemiz lazım. Derdimiz, tasamız budur.